Hiçbir ceza almayacak olsam hangi suçu işlerdim? Şu an aklıma gelmedi. Kusura bakmayın.
Hiçbir ceza almayacak olsam banka soyardım muhtemelen. Olay hep parada dönüyor zaten. Başka sanırsam gerçekten nefret ettiğim insanların canını yakardım.
Hiçbir ceza almayacak olsam ne suç işlerdim? Bankayı soyardım hadi para almak için. Başka ne yapabilirim? İnsanı öldürmem. Yani bilemiyorum ben şu anda. Aklıma gelen tek şey o.
Ya herhalde bir banka soyardım. Neden banka? Çünkü para için. Ceza almasam bir suç işler miydim? Ya başka hiçbir şey gelmedi aklıma şu an.
Hiçbir suç. Yani suç işlemeye meyilli biri değilim ki.
Ya mesela hız yapardım. Arabayla hız yapmak isterdim.
Ne suç işlerdim? İnsan öldürürdüm. Mutlaka nedenleri vardır. Her insanın sevmedikleri olabilir.
Giderdim yani. Ülkeden giderdim. Başka bir ülkeye, hani cezasız, kaçak aynı.
Şu an aklıma gelen bir şey yok. Öyle bir şey düşünmediğimiz için aklıma bir şey gelmedi yani.
Ben de kesinlikle. Suç işlemeyi düşünmediğim için gelmedi aklıma.
Harem kurardım kendime. Hayatımı yaşardım. Yani öyle kısmen yani zina demeyelim de farklı bir yaşam stilim olurdu. Yani hayatımızı yaşamak gibi diyelim. Yani hayat zaten öleceğiz. En azından yaşayalım hayatı. Parayla hayat yaşanmıyor. Hayat mutlulukla yaşıyor. Yaşanıyor.
Kesin adam öldürürdüm. <laughs> Öldürmek istediğim çok insanlar var, evet.
Hangi suç işler miydim? Ben suç işlemezdim ya. Niye işleyeyim ki? İyi insan olmak varken suç işlemeyelim.
Hiçbir suçu işlemem. İşlemem canım. Suça meyilim yok benim.
Şimdi hangi suça yakınım? Yani zannetmiyorum. Hiçbir suça yakın hissetmiyorum kendimi.
Yurt dışına niye kaçayım ya? Pasaportum
<laughs> Yok.
Suç işlesem ne
Yanlış aile. Yok bizde yok. <laughs> Bizde yok.
Yani hakikaten suç. İşte mantıksız geliyor suç işlemek.
Hiçbir ceza almayacak olsam hangi suçu işlerdim? 12'den sonra müzik yapmak.
Kış soğuğu. Sıcaktansa soğuk daha iyidir. Yani sıcağın çözümü çok olmuyor ama soğuğun oluyor anlamda. Sıkı giyinirsin, konu kapanır.
Kış soğuğu çünkü yaz sıcağına çözüm yok. Nereye kadar çıkartacağım bir sınırı var. Derini söküp atamayacaksın. Ama kış soğuğunda kat kat giyinirsin.
Kış soğuğu. Korunabilirsin yani, daha içeride oturursun. UFO'yu açarsın, olay biter ama sıcakta dışarıya illa çıkacaksın.
Yaz sıcağını daha çok severim. Tatil, deniz daha çok seviyorum. Bu yüzden.
Kış soğuğu. Rahat.
Akdeniz'de rahat.
Aynen, kış soğuğu.
Kış soğuğu. Soğuk olduğu için sıcağı sevmiyorum.
Kış soğuğu. Çaresi var, ısınıyorsun. Yazın yok. Ya klima ya da böyle serinlemek için su.
Yaz sıcağı. Daha coşkulu, daha güzel.
Kış soğuğu bence. Kış mevsimi yazdan daha güzel.
Kış soğuğu. Bir şekilde ısınırız. Yazın nasıl soğuyacağız, nasıl terleyeceğiz?
Yaz sıcağı. Sıcak, genimizde sıcak var bizim, soğuğa gerek yok.
Kış soğuğu. Yandık sıcaktan vallahi patlayacağız. Niye seviyorum sıcağı?
Kesinlikle yaz sıcak. Ben sıcağı seviyorum. <laughs> Bu kadar net.
Seçenek az ama ben olsa sonbahar derdim. Yaz sıcakları. Korona oranları daha düştü. Bu yüzden de daha rahatız. Biraz daha esnedik.
Bence mükemmel şu an. Yasak yok, bir şey yok. Sıcak isterse 40 derece olsun, hiç umurumda değil. Yasaksız bir dönem yani, muhteşem.
Yaz sıcağını daha çok seviyorum. Ya kışın eve kapanmak hoşuma gitmiyor. Ama yazın bir şekilde bir rüzgar buluyorsun, bir şey yapıyorsun, geçiştiriyorum yani.
Minimum 5000. Aynen. Yani maksimum ihtiyaçlarına göre değişir. Lüks yaşantına göre diyeyim.
10 binden aşağısı Türkiye'de güzel bir hayat yaşamanı sağlamaz bence. Güzel bir hayat. Örnek veriyorum, dışarı çıktığında gerçekten canım bir şey istediğinde, örnek vereyim rastgele bir kafede bir şey alacak olduğunda 50 liradan aşağı zaten hesap ödemeden kalkamıyorsun. Günde hani bunu haftada bir yapsam ve arkadaş ortamıyla gitsem veya teknolojik alet alacaksın. 3 ayda bir teknolojik alet almak var. Her ay istediğin bir teknolojik aleti evine almak var. Mesela ben şu an gerçekten bir bilgisayar dizecek olsam 20.000 TL uğraştırdı ve 2 ay hiçbir şey yemeden biriktiremem. 10.000 lirayla diyorum bunu.
5000. Yok, 5000 yeterli. Asgari ücretin 5000 olması. Asgari ücret, geçim değil, asgari ücret yani.
En az 5000 lira olması lazım bence. Bugünün şartlarına göre özellikle.
10.000 TL.
Minimum geçinebileceğiniz tutar 6.000 lira. Şimdi asgari ücret konusu biraz farklı. Yani işveren açısından düşünmek lazım.
İşveren.
İş vermeyen, yani normal çalışan açısından da düşünmek lazım onu. O yüzden biraz farklı bir mevzu. Yani asgari ücretle bir iki kişilik çocuklu bir ailenin kiralık bir evde geçinmesi tabii ki zor. Mümkün değil yani Türkiye şartlarında. Ama hani ister istemez Türkiye şartlarında da bir işveren olarak da yani çalıştığınızın karlılığına göre de ona göre asgari ücretin eşitliğine bakmak gerekiyor. Hem o yönden hem o yönden yani.
6-7.
Yaşadığın yere göre değişir. Ben Ankara'da yaşıyorum. 5000-5500. Ya asgari ücretle geçinilmez tabii ki. Tek başına bile olsan asgari ücret bence en az 5000 lira olmalı.
10 bin.
Bence de 10.000. Her şey pahalı. Asgari ücretliler zaten geçinemiyor. Okuyamıyor çocuklar. Zor şartlardalar. O yüzden daha iyi bir geçim için orta halli bir durum içinde zaten 10.000 yeter.
Vallahi bu şartlarda ortalama 5000 lira olması lazım. Ortalama 5000 lira olmazsa zaten açız. Yani 5000 lira.
25 bin. O da orta halli. Yani tatile gideceksen, et yiyeceksen, düzenli besleneceksen, spor yapacaksan, insan gibi yaşayabileceksen 25 bin. Doğru mu? Olamıyorum. Memurum, aç geziyoruz. <laughs>
10 bin. Yani 10 bin yeterli.
Ha, çok güzel.
Güzel soru.
10.000 TL. Normali biz sana az da bize iyi. Evet.
6.000 TL ile geçinirim.
Aldığını söylüyor.
<laughs> Aldığımla geçinirim.
Ben aldığımın iki misli, üç misli derim yani. 30-40 adam gibi yaşayabileceksen bu ülkede 30-40'da olacak ki adam gibi yaşayacak. Aylıktan bahsediyorum. Yoksa öteki türlü gerçekten sıkıntı yaşarsın. Yani ne tatilini yapmakta rahat edersin, ne başka bir şeyini almakta rahat edersin. İnanılmaz kötü bir durum var yani.
O kişinin harcamasına bağlı diye düşünüyorum. Yani 3 milyarla geçinenler de var, 10 milyarla geçinemeyenler de var. Bana sorarsanız ben 8 ile gayet iyi geçinirim diye düşünüyorum.
Batı. Yani insanların kültür seviyeleriyle ilgili diyeyim. <laughs> Yani Batı'nın insanı daha kültürlü o anlamda dedim zaten. <laughs>
Net Batı. Bu yaklaşımımdan dolayı özür dilerim. Görerek farkına vardığım bir durum. Doğu'nun insanı aşırı cinsiyetçi. Kızsan her dediğin olur ama erkeksen dediğin hiçbir şeyi takmazlar. Genel olarak herkesi şey yapmıyorum, içine katmıyorum.
Batı. Daha sosyal, daha ileriye dönük. Bir de Batı'da deniz, orman, doğa daha güzel.
Batı. Ya Batı'yı daha çok seviyorum. İşte dediğim gibi denizden dolayı. Ya oranın kültürü bana daha yakın. İnsanları, kültürel özellikleri, yaşam tarzları bana daha yakın yani beni daha çok yansıtıyor.
Türkiye. Ayırmıyorum.
Anadolu. Anadolu'nun doğusu batısı diyemem, her tarafı. Yani batı bizim yani şu anki uçuk noktalarını söyleyeyim yani bizim kültürümüze uzak. Gitgide farklı bir kültüre gidiyor ama Anadolu dediğin zaman her kültürü var.
Doğu. Soğuk da ondan.
Batı. Daha yaşanabilir. Ülke olarak Batı. Yok, kendi ülkemizde Batı, genel anlamda da Batı. Dünya anlamında da bizim Türkiye'nin konumuna göre Batı.
Ben çok doğuda kaldım. Bence doğu. Ya daha doğal.
Daha doğal bir bölgemiz yani.
Batı. Sosyal yaşantı daha çok. Özgürlük var. Gideriz.
Doğu'da özgürlük yok mu?
Ya var ama Batı gibi imkanlar yok tabii ki. Doğu'da güzel. Doğu'nun da çok güzel yerleri var. Mesela Mardin, Urfa, Siirt.
Tabii ki doğu. Gürültü yok, kavga yok, hayat var. Batı'da her şey problem. Özür diliyorum, yanlış söyledim.
Batı'da her şey problem, Doğu. Doğu'da hayat var. Yani Doğu'da yaşam stili daha güzel.
Aynen gene yanlış söyledim.
Tamam, aynen doğru, o zaman öyle. Orada karıştırdım. Batı'da her şey problem, kavga, terör. Ama Doğu'da öyle değil.
Abi kafam almış, <laughs> tamam tekrarla. Tekrarla, hayır hayır, keseriz orayı.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Batı'da yalan söylüyor. Batı'da yalan söylüyor.
Batı'da her şey güzel. Her şey yaşam var. Hayat Batı'da ama Doğu'da her şey problem. Kavga, terör, tecavüz, her şey Doğu'da. Ama Batı öyle değil. Batı'da yaşam var. Güzel, hayat var, deniz var, turizm sektörü, her şey Batı'da. Doğu'da bir şey yok.
Tabii ki Batı. Doğu'da yaşıyorum. Öğretmenim Batı. Yeterli bence. <laughs>
Şimdi Batı diyorum. İçimden öyle geçti şu an. Arkadaşlar TV Anamur'u takip edebiliriz. Adem Değirmenci'yi de takip etmeyi unutmayın.
Batı.
Doğu değil burası. Bir dakika, dur. Güney burası. <laughs> Dur, dur, dur,
Güneydoğu ama bir güneyi var başta lütfen.
Burası güney, burası güney. Dur şimdi gözünü seveyim. Ben doğuyu görmüş adamım yani.
Yurt dışına çok gittik ama Türkiye'ye gittik.
Türkiye. Yani Türkiye.
Doğu mu batı mı? Tam ortası desem Adana çevresi. Dünyaya göre yine orta. Bu Anadolu çevresini daha çok seviyorum. Ya ben biraz tarih araştırmacısıyım. Roma medeniyetini, Osmanlı medeniyetini, Bizans imparatorluklarını falan araştırdım. Medeniyetin beşiği burası yani. Buraya daha çok hoşuma gidiyor. Diğer yerler daha yapmacık. Sonradan olmuşlar.